Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zaten vurguladığı konu bu. Silahları bırakın, Türkiye'ye karşı başlattığınız isyanı sonlandırın, örgüt kendini feshetsin. Yani bu gerçekleştikten sonra demokratik siyaset diyor Bölücübaşı Abdullah Öcalan. Demokratik siyasetten kastettiğimiz ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyaset yapmaları. Yapılmıyor mu? Yıllardan beri yapılıyor. 40 yıldır devam eden bu çatışma ortamında PKK'nın siyasi uzantısı partiler mecliste siyaset yaptılar.
Evet.
Ellerinde silah varken. Bundan sonra silahları bıraktıktan sonra Türkiye'nin tutumu, Türkiye galip gelmiştir burada yani bunu söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK'ya silah bıraktırma noktasındadır. Burayı hiç görmüyor insanlar. Yok işte hukuki boyutunun tanınması çok önemli. Burada dikkatli olmak lazım. Şüphesiz dikkatli olmak lazım ama bunu öngörmüyor mu devlet aklı sizce?
Evet.
Evet, temkine dikkatli olmaya evet ama bu kadar da ürkek davranmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Zaten hemen olacak bir süreçten de bahsetmiyoruz. Bunun adı süreç. KCK yapılanması ne cevap verecek? Kandil'den silah bırakmaya ne cevap gelecek? Bunların hepsini göreceğiz. Ve devletin tüm bunlarla ilgili planları da hazır. Eğer silah bırakmayı kabul etmezlerse Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle mücadelesi farklı bir aşamaya geçecek. Bugün bile Öcalan çağrı yaparken örgütüne PKK'ya karşı mücadele devam ediyor sahada. Türkiye Kuzey Irak'ta sınırları değiştirdi. İnsanlar bunun farkında değil mi? Unutuyorlar bunu. 50 kilometre aşağı gitti Türkiye. Bugün Suriye ve Irak'ta Türkiye Cumhuriyeti askerinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti